Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle beraber Water Bottle Flip Challenge yapacağız. Burada beş litrelik e, damacanalar var. Şöyle. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bir tanesini şöyle yapacağım. Ondan sonra iki tanesini şöyle yapacağım. Şimdi başlayalım. İlk olarak bir tanesini yapacağız. Şimdi iki ikincisini deneyelim. Bak, evet arkadaşlar, şimdi gene deneyeceğiz. Olmuyor. Gene deneyelim. Bakın ne oldu bu sefer. Arkadaşlar üçünü de peş peşe yapmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Şu bir, birle başlayalım. Oldu. Lütfen, lütfen olsun. I am the one, the one, yes, Anthony. Şimdi masanın üzerinde yapacağız arkadaşlar. İlk arkadaşlar yine yerde yaptığımız gibi deneyeceğiz. Şöyle birli. Failed. Şimdi ikisini deneyelim. Oldu. Denemeye devam ediyoruz. Eh. Oldu. Şunu deneyelim lütfen. Water bottle flip. Bye. Water bottle flip challenge videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hayır. Oh. Ya neden ya?